Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konu başlığımız pediatrik omuz röntgeni ve yorumlama teknikleri. O zaman dersimize başlayalım. Pediatrik hastaların erişkin hastalardan en büyük farkı büyümeyi sağlayan sekonder osifikasyon merkezlerinin olmasıdır. Yeni doğanlarda kıkırdak yapısında olan ve zamanla kemikleşmeye başlayan sekonder osifikasyon merkezlerinin tamamını ekranda görmekteyiz. O zaman bugünkü konu başlığımız olan humerus başındaki sekonder osifikasyon merkezlerinin ortaya çıkma ve birleşme zamanlarından bahsedelim. Humerus başı sekonder osifikasyon merkezi doğum ile üçüncü ay arasında, tuberculum majus erkeklerde ve kızlarda ortalama üç ay ile iki yaş arasında, tuberculum minus ise üç ile beş yaşları arasında ortaya çıkmaktadır. Ve bunlar dört ila altı yaşlarında birbiriyle birleşmekte, on sekiz ve yirmili yaşlarda ise humerus şaftı ile birleşmektedir. Ayrıca skapula ve klavikulanın da osifikasyon çekirdeklerinin olduğunu unutmayalım. Şimdi de anlatmış olduğum teorik bilginin ne işe yaradığını hep birlikte görelim. Ekranın sol üst kenarında yeni doğan bebeğe ait görüntüyü görmekteyiz. Humerus başındaki osifikasyon merkezinin olmadığına dikkat ediniz. Sağ üstte bir yaş, sol altta yedi yaş ve sağ altta on üç yaşındaki bir çocuğa ait normal omuz grafisini görmekteyiz. Yeni doğanda humerus başındaki osifikasyon merkezinin görülmediğine dikkat ediniz. O halde pediatrik omuz grafisindeki kemik yapılarını tek tek inceleyelim. Şekilde gördüğümüz S şeklindeki kemik klavikula, klavikulanın distal ucunun eklem yaptığı akromioklaviküler eklem ve akromiyonu görmekteyiz. Bu çıkıntı korakoid çıkıntı. Humerus başının oturduğu glenoid, skapulayı görmekteyiz. Bu gördüğümüz fiz hattı, fiz hattının üstü epifiz, burası metafiz ve diafizi görmekteyiz.
Erişkinlerden farklı olarak akromioklaviküler ekleme dikkat ediniz. Pediatrik hastalardaki normal A C ekleminin röntgen görüntüsü bu şekildedir. Normal omuz röntgenini öğrendikten sonra şimdi de normal olmayan grafilere bakalım. Düşme sonrası acile gelen hastanın bilateral omuz grafisi. Hastanın grafisi dikkatli incelendiği zaman solda klavikula şaft fraktürü olduğunu görmekteyiz. Tedavi konservatif olup sekiz bandajı ya da omuz kol askısı ile poliklinik kontrolü yeterlidir. Pediatrik yaş grubunda ekstremite röntgeni değerlendirirken sağ ve sol tarafı mukayeseli değerlendirmek gerekir. Kırık olan bölgede hassasiyet olacağını unutmayalım. Bilateral humerus başındaki normal fiz hatlarına dikkat edelim. Düşme sonrası başvuran hastaya ait omuz röntgeni. Sağ klavikula fraktürünü görmekteyiz. Pediatrik klavikula kırıklarının tedavisi konservatif olup sekiz bandajı ya da omuz kol askısı ile ortopedi poliklinik kontrolü yeterlidir. Bisikletten düşme sonrası başvuran hastaya ait görüntü. Klavikula distal uç kırığını görmekteyiz. Çocuk hastalarda kemiğin remodele olma özelliği çok iyi olduğu için bu hastaya omuz kol askısı ile poliklinik kontrolü yeterlidir. Trafik kazası sonrası başvuran hastanın akciğer grafisini görmekteyiz. Bilateral klavikula fraktürü mevcut olup sekiz bandajı ile konservatif takip yeterlidir. Yeni doğan bebeğe ait görüntü. Sağ klavikulada bulunan kırık hattına dikkat ediniz. Yeni doğanlarda klavikula kırıkları özellikle zorlu doğum sonrası görülmektedir. Doğum sırasında en sık kırılan kemik klavikuladır. Tedavide herhangi bir şey yapmaya gerek yoktur. Eğer bebekte huzursuzluk oluyor ise elbise kolunu çengelli iğne ile gövde kısmına bir iki hafta sabitlemek yeterlidir. Kırık iyileşmesine bağlı klavikula üzerinde kallus dokusu oluşacağı ve ciltte şişlik oluşabileceği aileye mutlaka anlatılmalıdır. Başka bir yeni doğan bebeğe ait akciğer grafisindeki sol klavikula, sol klavikula kırığına dikkat ediniz.
Trafik kazası sonrası acil servise getirilen hastaya ait akciğer grafisini görmekteyiz. Göğüs ön duvarında şiddetli ağrısı olan hastanın grafileri ve tomografi kesitleri dikkatli incelendiğinde sağda sternoklaviküler eklem çıkığı olduğunu görmekteyiz. Çocuklarda çıkıklar çok az görülmekte olup detaylı fizik muayene ile ancak tanı konulabilmektedir. Tedavi planı açısından hasta mutlaka göğüs cerrahisi ve ortopediye konsülte edilmelidir. Düşme sonrası acile başvuran hastanın omuz grafisi. Humerus proksimaldeki kırık hattını görmekteyiz. Bu görünen yapı fiz hattı. Tedavi konservatif olup redüksiyon sonrası velcro bandaj ile poliklinik kontrolü yeterlidir. Yüksekten düşme sonrası başvuran hastaya ait omuz grafisi. Humerus başı ile humerus şaftının fiz hattından ayrıldığına dikkat ediniz. Salter Harris tip bir kırığı olan hasta için velcro bandaj uygulanmalı ve ortopediye sevk konsülte edilmelidir. Hastanın tedavi planı ortopedi tarafından belirlenmelidir. Acil operasyon endikasyonu yoktur ancak hasta velcro bandaj ile ortopediye ivedilikle sevk konsülte edilmelidir. Trafik kazası sonrası acil servise getirilen hasta, incelenen grafide fiz hattından tamamen ayrışma olduğunu görmekteyiz. Omuz ekleminin yerinde olduğuna dikkat ediniz. Hastada operasyon endikasyonu olup velcro bandaj ile tedavi planı için ortopediye sevk konsülte edilmelidir. Acil operasyon endikasyonu olan bir durum değildir. Ancak hasta ivedilikle sevk edilmelidir. Parkta, parkta düşme sonrası başvuran hastaya ait omuz görüntüsü. Hastanın grafisi detaylı incelendiği zaman humerus proksimalde bir çıkıntı olduğunu görmekteyiz. Torus, Latince'de şişlik, çıkıntı anlamına gelen tori kelimesinden türemiştir. Hastada humerus proksimalde torus fraktürü mevcut olup tedavisi konservatiftir. Velcro bandaj ile poliklinik kontrolü yeterlidir. Pediatrik hastadaki normal A C eklem görüntüsüne dikkat edelim.
Trafik kazası sonrası başvuran hastaya ait omuz grafisi. İncelenen grafide humerus proksimalde kırık hattını görmekteyiz. Tedavi konservatif olup Velpeau bandajı ile poliklinik kontrolü yeterlidir. Ekranın sol köşesinde bir yaşında trafik kazası sonrası acil servise getirilen hastaya ait akciğer grafisini görmekteyiz. Grafi detaylı bir şekilde incelendiğinde ve iki taraf birbiriyle karşılaştırıldığında sol tarafta anterior omuz çıkığı olduğuna dikkat ediniz. Ekranın sağ tarafında ise redükte olmuş halini görmekteyiz. Çocuklarda omuz çıkıkları çok nadir görülmekte olup travmatik çıkıklar çok ağrılıdır. Tedavide hastaya kapalı redüksiyon denenmeli ya da ivedilikle ortopediye sevk konsülte edilmelidir. Redüksiyon tecrübeli ekip tarafından yapılmalıdır. Yüksekten düşme sonrası acil servise getirilen hastaya ait omuz röntgeni. Grafi dikkatli incelendiği zaman metafizer bölgede kırık olduğunu görmekteyiz. Acil operasyon endikasyonu olmamakla birlikte bu hasta ortopediye konsülte sevk edilmeli, tedavi planı ortopedist tarafından belirlenmelidir. Trafik kazası sonrası acil servise getirilen hasta ait omuz görüntüsü. Humerus şaftındaki kırık hattına dikkat ediniz. Tedavi konservatif olup Velpeau bandaj ile poliklinik kontrolü önerilmelidir. Trafik kazası sonrası başvuran hasta ait humerus görüntüsü. Humerus şaftında deplese kırık hattına dikkat ediniz. Bu hastalarda radyal sinir yaralanması olabileceğini unutmayalım. Ekranın sağ tarafında ise hastanın postop dönemdeki iyileşmiş halini görmekteyiz. Son olarak üst ekstremitedeki, üst ekstremitedeki sinirlerin seyrini görmekteyiz. Humerus şaft kırıklarında radyal sinirin risk altında olduğu unutulmamalıdır. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.